Hadi çöz. Yavuz iyi çek. Hadi çöz lan bekle.
Yavrum benim. Burada çekeyim sana lazım olur.
Şerefsizliğin lüzumu yok.
Bak oğlum da beni kızdırma.
O ne?
Şu mutfağın temizlik haline bak. Bir insan böyle çalışır, tamam mı?
Bayram gidiyor.
Bak baba ekmeği ne güzel kesiyor. Maşallah maşallah maşallah. Burada sen eskiden de mi aşçıydın?
3 yaşından beri hocam.
Bak şu pastayı kimse yapamaz, tamam mı? Dövüyorum onu.
Arkadaşlar haftaya da Yavuz'dayız.
Allah kahretsin ya.
<laughs>
Şuna bak. Şu mutfağın pisliğine bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam burada sen süpersin. Buradan bir tanecik ya.
Teşekkür ederim Yavuz.
Süper yemek yapar. İşte bir de tezgah temiz tutsa.
Olur Yavuz, her gün yaptığımız işler değil. İster istemez batıyor yani. Ha, kamerayı gözüme sokma, çek.
Gel Yavuz buraya gel.